İskelet Dehlizleri Hande Berra Bu yazı Mart 2019 tarihinde Genç Dergisi'nde yayınlanmıştır. Seslendiren Abdullah Özdil İspanyollar denize açıldığında efsanelere meydan okudu. Günlerce rüzgar değmedi yelkenlerine ve deniz canavarları avını beklerken ceviz kabuğu gibi sallandılar boşlukta. Kıyıya vardıklarında karşılarına altınlarla süslü yerliler çıktı. Denizciler yeni bir kıta bulduklarından habersiz, insanları değersiz boncuklar, ayna parçalarıyla kandırıp aç kurtlar gibi saldırdılar Tanrı'nın ışığı olarak bilinen altına. Kılıçlarında haç bilinmeyen toprakların fethine kutsal bir karakter atfetmekten geri kalmadı Katolik Kilisesi. Onların dinini kabul etmeyenler için bir bildiri yayınladı reddettiğiniz ya da iş kurnazlığı vurup bizleri oyalamaya kalkıştığınız takdirde yemin ederiz ki Tanrı'nın da yardımıyla üzerinize saldıracağız. Amansız bir savaş verip sizleri boyundurluk altına alacağız ve kiliseyle hükümdarlarımızın egemenliği altına sokacağız. Sizi, karılarınızı ve çocuklarınızı köle haline getirip satacağız. Hükümdarımızın emriyle bedenlerinizi istediğimiz gibi kullanacağız.'' Mallarınızı alıp size her türlü kötülüğü yapacağız. İspanyollar daha ilk gün denizde yüzen odundan tepeler içinde gelip kıyıya ayak bastıklarında yerlilerin üstüne gök gürültüsüyle fırlatılan alevli kayalar attılar. Hiç at görmemiş Aymar alaların değişiyle dev geyiklere binmiş güneşin rengini saçlarında taşıyan bu insanlar kutsanmıştı. İnka kralının kardeşi Vaskara'ya kuzeyin valisi olmak yetmedi. Başa geçmek için kralın yerini düşmana söylediğinde İspanyollar vahşi hayvanlar gibi talan ettiler şehri. Misyonerlik görevini unutup zengin toprakları fakirleştirirken yerli soyunu kurutup kıtanın neslini değiştirdiler. Ve dünya yüzünde görülen en büyük soykırım Amerika kıtasının keşfiyle başladı. Lima'yı geziyorum. Kralların şehri Lima aldığı göçlerle genişledi. Avrupa'dan gelen gemiler kendilerine ait izler bırakırken İnkalar yavaş yavaş yok oldu. Geriye sadece yedi katlı piramit Huaca Puçlana'nın toprak tuğlaları ve Ant dağlarının zirvesine saklanan yerli köyleri kaldı. Adalet Sarayı'nın karşısında İtalyan Sanat Müzesi, az ileride Fransız Sarayı ve eski yönetim binaları. Bir zamanlar market, boğa güreşleri ve idamlar için kullanılan meydana 400 yıl evvel yerleştirilen bronz çeşmenin üstünde kuşlar uçuyor. Pizarro'nun kurduğu meydan artık UNESCO koruması altında. Sarı binaların işlemeli tahta balkonları dev gardıropları anımsatıyor. Birçok yapı gibi depremden sonra yenilenen katedralin 3,5 milyon mozaik kullanılan küçük şapelinde Pizarro'nun kemikleri cam tabutunda sergileniyor. Yayalara ait Unu Caddesi'nden Lamarset Kilisesi'ne yürüyorum. Lima'da kiliselerin dehlizleri insan iskeletleriyle dolu. Yüksek bağışta bulunan asiller ve dindarlar gömülüp etleri kemiklerinden ayrıldığında papazlar tarafından kabirlerinden toplanıp yer altındaki bölümlere diziliyor. Kuyuların içinde daireler oluşturan kafa taslarını birbirine karışmış yüzlerce kaval kemiği çevreliyor. Bu dehlizlerin üstünde yer alan San Francisco Manastırının avlusunda yemyeşil çiçekler açmış, kuşlar uçuyor ve etrafındaki kemerli duvarlarda yüzyıllar önce Sevilla'dan getirilen mavi, sarı, turkuaz seramikler. Ölüm ve hayat iç içe katman katman. Kütüphane'de kimsenin dokunmadığı 25 bin kitap ciltlere değen parmak izleri çoktan yok olmuş. Çikolata Müzesi Ant dağlarından gelen kahveden ısmarlıyorum. Kızıma bir bardak sıcak süt ve bir çanak ılık çikolata geliyor. Yerliler ikisini birbirine karıştırıp içine peynir batırarak içerken bizimki süte kavuşamadan bitiyor. Dükkanın kokusu yüzlerce metre uzağa yayıldığından el örgüsü çantalar, pançolar, yastıklar, tezgahlarda bekleye dursun, rengarenk şapkalarını çıkaramayan perolu satıcılar, kahveye doğru yürüyen turistleri bir türlü yollarından vazgeçiremiyorlar. Aşıklar Parkı'nda hava nemli. Sörfçüler okyanus dalgalarına yenik düşmemek için çabalıyorlar. Yaşlı bir kadın gözlerini ufka çevirmiş avucundaki tılsımı kuş tutar gibi nazikçe sarmış parmakları inka eskileri fısıldıyor. Melodiler gökyüzüne çıkacağına toprağa akıp unutulan şamanlar için dans ederken güneş bir daha kayboluyor denizde.